Herkes Edward II'nin hükümetinin bir felaket olduğunda hemfikir gibi görünüyor. Babası Kral Edward V bir güç merkeziydi ve bir ortaçağ kralının olması gereken her şeye sahipti. Zeki, acımasız, korkutucu olduğu söylenirdi ve daha sonra zamanının en büyük hükümdarlarından biri olarak tanımlandı. Ancak oğlu tam tersiydi. Zamanını ayinleri dinlemek ya da savaşlar kazanmak yerine alıntı, basit insanlarla boşa harcamasıyla tanınıyordu. Ayrıca şiddetli patlamalara meyilli olduğu söylenirdi ve favorilere karşı alarmlı bir takıntısı vardı. 4. yüzyıla geri dönelim ve Edward II'nin kim olduğunu, olağanüstü düşüşüne neyin neden olduğunu ve gerçekten 1327 yılında Berkeley Kalesi'nde anüsüne kızgın bir poker sokulduğunda öldürülüp öldürülmediğini keşfetmeye çalışalım. Dağların kralı Edward II'ı babası Galler'in fethini mühürlerken 1284 yılında Nisan ayında Caernarvon'da doğdu. O, İspanyol kraliçesi Kastileli Eleanor ve kralın doğurduğu 14. çocuktu. Asla monark olması düşünülmemişti. Ancak kader ebeveynlerine acımasız davranmış, 12 yaşına gelmeden çocuklarının yarısından fazlasını Orta Çağ hastalıklarına kaybetmişlerdi. Edward, 3 yaşından büyük kardeşinin ölümüyle birkaç aylıkken tahtın varisi oldu. Uzun, yakışıklı ve güçlü olmasıyla babasına benzeyebilir ancak kişilikleri tamamen farklıydı. Hatta boş zaman aktiviteleri bile garip çünkü avcılık, düello ve doğan avcılığı gibi prenslerin alışılmış aktivitelerini reddetti, daha kırsal uğraşları ve kaba işleri tercih etti. Büyük İngiliz tarihçi ve Benediktin rahibi Ranulph Higdon'a göre, alıntı, bu Edward II güçlü ve yakışıklı bir adamdı. Ancak davranışları alışılmadık. Asaletin reddettiği şirket yerine soytarılar, şarkıcılar, aktörler, arabacılar, kazıcılar, kürekçiler, denizciler ve diğer mekaniklerin şirketini tercih etti. Çok fazla içki içti, güvenleri çok kolay ihanet etti, etrafındaki insanlara sebepsiz yere saldırdı ve kendi öğütlerinden ziyade başkalarının öğütlerini takip etti. Yaşam tarzında savurgan ve görkemliydi, konuşkan, tutarsız, rakiplerine karşı şanssızdı ve hane halkı üyelerine vahşice davrandı. Felaketle flört etmek. Genç Edward'ın en büyük kusuru arkadaşlarına olan takıntısıydı. Taç giyme töreninde eşi Isabella yanındayken bile Edward'ın çocukluk arkadaşı Piers Gaveston ön plandaydı.
Kralın gözü sadece Gaveston'daydı. Hatta ona Isabella'nın mücevherlerini ve düğün hediyelerini sunacak kadar ileri gitti. Bu, bugün eşcinselliği anladığımız şekilde bir eşcinsel ilişki miydi? Peki, bu belirsiz. Açıkça böyle olduğunu iddia eden çağdaş bir kaynak yok. Ancak bir yazar Edward için bunun alıntı bir kadının aşkını aşan aşk olduğunu belirtti. Bir diğeri alıntı yaptı. Bir adamın başka bir adamı bu kadar sevdiğini hatırlamıyorum. Kralımız ılımlı bir lehine bile yeteneksizdi ve akranları yüzünden kendini unuttuğu söyleniyordu. Higdon, Edward'ın alıntı yaptı. Hepsinin üzerinde bir kişiye tutkulu bir şekilde bağlandığını, onu sevdiğini, yücelttiğini, onurlandırdığını ve hediyelerle yağdırdığını belirtti. Böyle bir aşkın sonucu hem sevgili hem de sevilenin nefret edildiği, halkın skandalize olduğu ve krallığın harap olduğu idi. Edward'ın biseksüel olabileceği düşünülebilir. Eşi Isabella ile 4 çocuğu ve en az bir gayrimeşru çocuğu vardı. Gaveston da evliydi ve çocukları vardı. Vita Edward II, Edward II'nin hayatının anonim yazarının belirttiği gibi çiftin kardeşlik anlaşması ve kırılamaz bir bağı olabilir. Bu tür anlaşmalar Orta Çağ'da özellikle askerler arasında yaygındı. Açık olan şey, Edward ve Piers'in İngiliz asaletini kızdırmak için ellerinden geleni yaptıklarıydı. Bu asalet reforma odaklanmıştı ve krallığın uğradığı her türlü kaybın kral ile Gaveston arasındaki uygunsuz ilişkiden kaynaklandığına inanıyordu. Ayrıca durumun genç kral üzerinde otorite kurmak için fırsat olduğunu hisseden Edward'a bir ultimatom verdiler. Ya Gaveston'dan kurtul ya da iç savaşla yüzleş. Bu nedenle Gaveston İrlanda'ya gönderildi ve kralı temsil etmekle görevlendirildi. Ancak mutsuz olan Edward soylulara rüşvet ve tehditlerle baskı yapınca onlar da pes ederek Gaveston'un ülkeye dönmesine izin verdi. Eve döndüklerinde çift onlara karşı aşağılayıcı davranmaya devam etti. Edward, İskoçlarla savaşarak hazineyi tüketmeye devam etti. Gaveston ise onları kışkırtmayı sürdürdü ve Arden'in kara köpeği, Yahudi Joseph ve patlak göbek gibi lakaplar taktı. Acıların Kralı 1310 yılında İngiltere'nin hemen hemen tüm kontları ve baronları Gaveston'a karşı ayaklandı ve Edward'ı onu yollamaya zorladılar. Edward tahtını bırakmak zorunda kaldı ancak kral olarak kaldı. Savaş yapmaya, krallığı terk etmeye veya parlamentonun onayı olmadan hediyeler yapmaya izin verilmedi. Gaveston, krala kötü bir danışman ve halkın açık düşmanı olarak adlandırıldı ve tüm İngiliz topraklarından sürgün edildi.
Favorisini bırakmayı reddeden çift kuzeye kaçtı. Edward bu süreçte hamile eşi Isabella'yı terk etti. Favoriyi yakalayıp esir alan kişi Gaveston'un kara rıhtım olarak alay ettiği Warwick Kontu'ydu. 1312 yılının Haziran ayında vatana ihanetle suçlanan Cornwall Kontu genç Piers Gaveston kılıçla öldürülmüş ve başı kesilmiştir. Öfkeli, yıkılmış ve aşağılanmış olan Edward, Gaveston'un ölümünü İskoçya'daki yeni bir kampanya için baronların desteğini kazanma taktiği olarak kullanmaya çalıştı. Kral Edward II'nin ezici bir yenilgi aldığı yer 1314 yılının Haziran ayında Stirling kasabasına yakın Bannockburn'du. Edward, birliklerini katledilmeye terk ederek savaş alanından kaçtı, Dunbar Kalesi'ne gidip İngiltere'ye döndü. Vita'ya göre bu yıkım ve onursuzluk, kötülük ve lanetli bir gündü. Şimdi Edward sadece kusurlu bir politikacı olarak değil, aynı zamanda eksik bir general ve bir korkak olarak görülüyordu. Hayalperest düşüncenin kralı hala monark olan Edward hiçbir şey öğrenmemişti. Yeni bir favori olan Hugh de Spencer'ı edindi ve selefi gibi ona hediyeler ve topraklar yağdırıldı. Edward'ın sevdiği dostunun babası Hugh de Spencer the Elder, kralın en kararlı destekçilerindendi. Baba ve oğlun kral üzerindeki güç ve etkilerindeki olağanüstü yükseliş düşüşlerine yol açtı. Kralın bir krizden diğerine sürüklenişini izleyen kişi karısı Isabella'ydı. Gaveston felaketinden ötürü aşağılanmıştı ve şimdi yine aynısı yaşanıyordu. Ancak bu sefer Isabella İngiliz tahtının varisinin annesiydi. Ayrıca daha yaşlı, daha bilge ve sabrı tükenmişti. 1322 yılında Fransa'nın yeni kralı Charles II idi. Edward, Gaskonya dükalığına biat etmeye çağrıldı. İngiliz kralı reddettiğince pro-İngiliz Gaskonlar Fransız çavuşunu astı ve Gaskonya'nın Fransız işgali başladı. Despenser genç, dükalıktaki politikadan sorumlu olduğu için bu başarısızlıktan sorumlu tutuldu. 1325'te karışıklığı temizlemek için Kraliçe Isabella gönderildi çünkü Kral Charles Ii'nin kız kardeşiydi. Kral Edward saygı göstermeyeceği için yerine oğlu Prens Edward gönderildi. Kriz bittiğinde karı ve oğlunun hemen İngiltere'ye dönmesi bekleniyordu. Ancak Isabella'nın başka fikirleri vardı. Alıntı, kocamla benim arama birinin girdiğini hissediyorum. Müdahaleci kaldırılana kadar geri dönmeyeceğim. Paris'te halka açık bir şekilde Spencer the Younger'a atıfta bulundu. Sonra bir sevgili aldı, March Kontu Roger Mortimer ve intikam yemini etti. İngiliz istilası, Isabella ve Mortimer'ın Orwell'ın Suffolk'ına indiği 1326 yılının Eylül ayında hızla geldi. Küçük kuvvet çok az direnişle karşılaştı. Kral ve dağıtıcılar kaçtı.
Kraliçe ve sevgilisi savaştan yorgun ve hayal kırıklığına uğramış bir İngiltere üzerinden başkente ilerledi. Londra'da kralın destekçileri terk etmeye başladı ve kalanlardan bazıları tatsız bir sona geldi. John the Marshal evinden sürüklenerek başı kesildi. Piskopos Stapledon, St. Paul Katedrali'nin sığınağına ulaşmaya çalışırken bir ekmek bıçağıyla öldürüldü. Vücudu bir çöp yığınına atıldı, başı kraliçeye gönderildi. Taraftarlar her taraftan ona koştu. Kontlardan kanun kaçaklarına ve piskoposlardan baronlara kadar ve oğlu Kral Edward III adına tahtı ele geçirmekte pek zorluk çekmedi. Yaşlı Despenser, Bristol'da hıyanet suçundan yakalanıp idam edildi. Atlarla halkın önünde darağacına çekildi, canlıyken indirilip kafası kesildi. Edward ve genç Despenser, Galler ve Cornard'da kovalandı. Onların yakalandığı yer Pant y Brat olarak bilinir, Hainlik Vadisi. Genç Despenser Hereford'a götürüldü. Neyin geleceğinin farkında olmadan yiyecek ve suyu reddederek kendini ölümüne aç bırakmaya çalıştı. Yine de alıntı, zincirlere bağlandı, gözleri terörle şişti, neredeyse ölünceye kadar asıldı, kısırlaştırıldı ve karnı yarıldıktan sonra kafası kesildi. Bütün bunlar aç ve susuzken yaşandı. Kral Edward II, vatana ihanet, İskoçya ve Gascony'nin kaybı ve halkını eşit şekilde ezme suçlamalarıyla yüzleşti. Tahttan indirilen ilk İngiliz hükümdarı oldu ve 42 yaşında hükümdarlığı sona erdi. Mortimer, İngiltere'nin fiili hükümdarı olarak 1327 yılının Şubat ayında 14 yaşındaki Kral Edward III'ün taç giyme törenini gerçekleştirdi. Babası onun serbest bırakılmasına yönelik komplolar konusunda endişelerle Berkeley Kalesi'ndeki nöbet odasında tutsak tutuldu. 21 Eylül'de öldürüldüğü söylenir. Ya da öyle miydi? Cinayeti atlatabilmek supposedly Edward'ın ölümüne dış yaralanma belirtileri olmaması için kızgın bir poker yardımcı oldu ve sonra doğal nedenlerden öldüğü söylenebilirdi. Eğer 21 Eylül onun öldüğü tarihse bu Isabella Ann Mortimer için oldukça uygundu. Onun o tarihte öldüğünü nasıl biliyoruz? Bu bilgi Berkeley Kalesi'nin hesaplarında kayıtlı. Ancak cenaze için hazırlıklar yapılırken ceset mumlanmış ve ölü bedenlerin sarılması için kullanılan bir mumlu kumaş olan Cerecloth ile sarıldı ve halka gösterilmeden önce. Gloucester'daki cenazede kralın yerine başka bir beden kullanılmış olabilir mi? Lord Berkeley, ölümün gerçekleştiği söylenilen zaman kalesinde değildi. O 150 mil uzakta Lincoln'daki parlamentoya katılıyordu. Üyeler dağıldıkları sırada eski kralın ölümü hakkında bilgilendirildi. York Başpiskoposu Edward'ın 1330 yılında, yani 3 yıl sonra hala yaşadığını kesin haberlerle doğruladı.
Ayrıca 1330 yılının Mart ayında Mortimer, Edward II'nin üvey kardeşi Edmund Kent Kontu'nu Edward'ı Shorefy Kalesi'nden kurtarma girişimi nedeniyle yargıladı ve idam ettirdi. Ancak Kral Edward III Mortimer'ı devirdiğinde ve Kasım ayında kraliyet gücünü üstlenmek için yargılandığında ölen kralın hala hayatta olduğuna inanması için Edmund'u kandırdığı söylendi. Öldürüldü mü? Doğal nedenlerden dolayı mı öldü? Edward II'nin gerçekten öldüğü için politik olarak dahil olan hemen hemen herkesin onun öldüğünü düşündüğü mümkün olabilir mi? Ya da Edward II'nin varsayılan ölüm tarihinden daha uzun süre yaşadığı mümkün mü? Yorumlarınızı aşağıda paylaşın ve videoları beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve sizi gelecek hafta başka bir video için görüşmek üzere.
O zamana dek herkese harika bir hafta dilerim.
Şerefe.